Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. <laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Ben Faruk. Bir yıl aradan sonra tekrardan YouTube'a dönüş yapıyoruz. Yanımda da tekrardan Miraç var ve bugün Squid Game oynayacağız Roblox'ta.
Konuş artık.
Ne diyeyim oğlum?
Tamam gel. Gel gel gel. Oyuna gel gel gel. İtmeyi alamadım galiba.
İsmet'imi alamadım.
Hı hı. Aha.
İsmet ip, o sırada o sırada İsmet ip getiriyordu.
Green light. Durun. Ben bu oyunları daha önce oynadım.
Bu oyunları daha önce oynadım.
Beni dinleyin. Neyle ittiriyoruz? Aa, düşürdü beni. Lan. Lan kendimi ittiriyor bu.
Lan ben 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 ittiriyorum. Ölüyordum az daha.
Aha, ölseydin ne şey olurdu lan.
Ölüyordum bile.
Dur dur ben şunu ittirmeye gidiyorum kafasızı.
<laughs> Ben de ittireceğim.
<laughs> Arkasına geçmen lazım ittirmek için.
Oğlum yetişemeyeceğiz ha. Yetişemeyeceğiz ha.
Yetişiriz. Sen rahat ol. Gel buraya kafasız.
İttirdim bunu. Harbi yetişemeyeceğiz ha.
Gideceğiz. Aa! Ölmeyeyim. Woo! Easy.
E, buraya gel.
Yeah buddy. Yeah buddy. <clears throat> Aha, İskeletor kafa. Uzaylıymış. Yok iskeletmiş. Lan o nasıl bir kafa öyle? Bunda ne var? Fil kafası.
Şu meme var ya. Şey uzaylı mimi.
<laughs>
Oo. <chuckles> Harbi o lan.
Ee, aha paralar dökülüyor.
Baksana gel gel. Gel gel.
Lan oyuncuların yarısı elenmiş neredeyse.
Gel gel buraya gel buraya buraya bak.
Neredesin?
Tiplere baksana şunların. Bak arkanda da var bak. İzle bunu.
Bu.
Bu uzaylı mimi işte. <chuckles>
Kuru kafa oğlum bu.
Tamam bunu sen videoya koysana uzaylı meme dedin. Benziyor ama çok benziyor.
Ya.
What is the next step of the operation?
<laughs> What is the next step to operation?
Aha, şeker çıkarma oyunu. Üçgen olanı seçeceksin. Yıldız geldi bana.
Allah! Şemsiye geldi lan.
Bana yıldız geldi.
Allah! Şemsiye geldi bana, ne yapacağım? Neyse yalarız herhalde ya.
Olmaz ya. <laughs> Ben de yapmıştım onu. Kolay ya.
Ekranı mı yaladın? <chuckles>
Aynen öyle. Nereden bildin? Mesela yani.
Ben de şu an aynısını yapıyorum da ondan.
<laughs> Ölmeyeyim, ölmeyeyim, ölmeyeyim. Arkadaşlar ölmeyeyim, arkadaşlar ölmeyeyim.
Arkadaşlar akşam doluyor arkadaş.
Arkadaşlar akşam doluyor.
Hop. Tamam. Yanımda, yanımda biri ayağa kalk.
Kolaydı.
Aa! Kırılıyordu az daha.
Ben bitirdim.
Ben şu an çok stres yaptım.
Oğlum şeyi nasıl bitiremedin ya?
Yıldız zormuş ya. Ah, yaptım.
Şey kadar değil.
Tamamdır. Hop.
Basit değil.
Easy. I, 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 I.
Aynen ondan.
<clears throat> Şimdi büyük ihtimalle gece birbirimizi yiyeceğiz. O yüzden gel benimle. Şurada saklanalım.
Aa, otuz saniye var oğlum.
Tamam, sen gel yanıma. Ben buradaki adamı öldürüyorum.
Kardeş ben Ümitcan önüme geleni bıçaklayacağım.
Ben de buradaki kadını bıçakla öldürdüm. <laughs>
Birini öldürdüm.
Ben de birini öldürdüm.
Birini daha öldürdüm.
Ölme ha sakın.
Yo, yo, öldürüyorum. Gelin lan. Ümitcan Uygun.
Gel lan buraya.
Ses deneme bir iki üç.
Aa! Aa! Öl! Öl lan!
Birini daha öldürdüm.
Aa, markete girdim yanlışlıkla. Tamam.
Lan oğlum. Hiç canım da gitmedi ha.
<laughs> Anlık bir gaza geldim.
Bas.
Ha, seversin bu oyunu.
Tabii canım. En sevdiğim.
<laughs> En sevdiğim, en sevdiğim.
En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim. Harika.
Aa, yan yana çıkıyoruz. Arkamızda kafasız biri var lan.
<laughs> Ben onu ittirecektim işte ilk başta. İttiremedim.
Ya ben bu oyunların prosuyum ya.
Kel dedin sen. Aha ben biriyim.
Aa, sinek kafalı lan bu. Sinek kafası var.
Ben birinciyim. Bir yani bir numara.
Ben altmış numarayım.
Çevirdim. Baba tekte yaptı.
Nasıl ya? Nasıl tekte yapamadım?
Fulle onu.
Biliyorum zaten. Ah, tamamdır.
Basit ya bunlar.
Hop şöyle yaptınız mı arkadaşlar? Allah nasıl ya?
Arkadaşlar akşam da arkadaş.
Arkadaşlar akşam doluyor.
Şöyle yaptınız mı? Yok. Olay bu. Beşiktaş zamanı.
Ben bitirdim. Şu an ben birinciyim.
Ok.
Harbi birinci.
Ha, yapamadım. Ah.
Aa topaçı da çevirdim. Ben galiba bu oyunlara daha önce geldim ya.
Hop şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle üç. Şöyle dört. Şöyle de beş. Hadi bakayım.
Top sektirmeyi de tekte yaptım. <laughs> Kolaydı.
Easy. Topacı tekte yaptım. Hadi. Allah.
<laughs>
Benim izlen.
Evet.
Umarım telif yemeyiz ya. Yok yok. Ben bu oyunlara daha önce geldim. Ben bu oyunda daha önce oynadım. Cam kontrolü satın aldın mı?
He şimdi tam da almaya geliyordum ha.
Aha. Baka baka.
Gel sen de al.
Şapka alacağım ben. Aa yok, alamıyorum. Çok pahalı lan. Hadi hadi hadi.
Bak dedim ben sana.
Benim yanımdan ayrılma. <laughs> Gel.
Tamam.
Ya. Ya. Millet birbirini yerken bizim rahatlık. La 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 la. Niko lingo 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 ring.
Hadi gel mi- milleti ittirelim. <chuckles> A! Sen beni ittirdin.
<laughs> Evet. Kaybolma bir yere. Neredesin? İki çıkarsa beraberiz. Ay yanlışlıkla vurdum pardon.
Üç gelirse büyük ihtimalle kimse bize gelmeyecek.
Neredesin? Gel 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 gel.
üç, aha üç gel gel.
Gel burası burası burası. Gel girdim.
Hayır gelemedim.
Biz üç kişi olduk.
Ha, girdim ben. Tam biz de girdik. Girdiniz mi?
Gidin lan buradan. Ben miracımı istiyorum lan. Woo! Oğlum bak size. Yerim bak sizi. Dellendirmeyin lan beni. Aha şeyler oluyordur. Beni mi vurdular? Ha yok.
Aa öldü lan biri.
İki kişi öldü.
Aha biri daha öldü.
Üç kişi.
Oha oğlum.
Dokuz kişi kaldık lan oyunda.
O zaman üç üç verecek hep. Ya da bir bir bir.
Altı veriyormuş.
bir bir verecek. bir bir verecek.
O ikisini de dışarı attım.
Ya bir bir verecek ya da üç üç verecek. üç üç vermez, bir bir verir. Yo, bir bir de vermez.
Kaç geldi?
bir bir.
Üç. Gel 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 gel.
Arkandayım.
Aa!
Aa!
<laughs> Ölme sakın.
Hayır. Tek kaldım. Tek kaldık. Lan. Oğlum harbi tek kaldık. Ha geldim geldim.
Ciddi mi diyorsun?
Yo, yo, tamam tamam.
Oğlum korkuttun beni.
Öldüm. Oğlum ne bileyim, bir tane kel dışarıda beni abi bekliyormuş.
<laughs>
Ben de kel oyundan çıktı zannettim.
Ay, easy ya. Kimse ölmemiştir bu arada.
Adamın ismi I love mister Beast and my mom.
<laughs> Galiba mister Beast'i ve annesini birazcık seviyor.
Kel adam. Ke- Kel adam bir de.
Aha. Oğlum iki iki çıkarsa var ya bir kişi ölecek.
bir bir verecek. bir bir verecek.
Gel gel. iki çıkacak kesin. Gel yanımda dur.
iki vermez.
Yanımda duracak.
Vermez.
Yanımda dur.
<chuckles>
<laughs>
Ay <chuckles> tamam kalkmıyorum lan. Kalacağım böyle.
Tamam gel milleti ittiriyorum.
<chuckles> üç üç verecek yine.
<laughs> Gel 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 neredesin? Gel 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 gel. Burası burası burası.
<unintelligible>
Durun.
Aa kel geldi.
Ben bu oyunları daha önce oynadım.
<chuckles> Kel geldi. <chuckles>
<laughs> Döv döv keli döv. <laughs> Frontman şey yapıyor, boğarak öldürüyor bir tane adam. <laughs> Şey boynunu kırıyor pardon.
He.
Ondan ondan misal.
Ayağa kalkmıyor lan.
<laughs>
Abi ben de kalkmıyorum hadi.
Aa ben de kaldım.
<chuckles>
<laughs> Salak böyle engelli gibi.
<laughs> Zıplıyor. Bak bak bak.
Aa birini vurdular lan.
Bak izle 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 gel.
İki kişiyi vurdular, birini daha vuracaklar. Üç kişiyi vurdular.
İzle. Şunu izle şunu.
Nasıl öldü oğlum bunu?
Bak. Zıplıyor. Görüyor musun?
Vuruyorum ben de. <laughs>
Sen yapacak bir şey olmuyor da ben vurunca zıp Ha git bitti ya.
Aha cam kontrol gelecek, bitecek sonra.
Hmm.
Cam kontrol şeyini almayı unutma shop'tan gel.
Almışım zaten ha. Herkes satın aldı mı diyor şey.
Ha.
Cam kontrolü. Nasıl kontrol ediyoruz?
Tamam. Bekle birisi yapsın önce.
Nasıl kontrol edeceğiz?
Zıpla çocuğum. Tamamdır.
Nasıl kontrol ediyor?
Ya so sol altta bak cam test cihazı var. Ona basıyor galiba.
Sol altta yok bende.
Tamam atladı bizim korkusuz. Ben bekliyorum valla. Geçen geçsin.
Bakılmıyor oğlum. Bende yok alttaki slotta.
Ah! Durun ölüyordum.
<laughs> Sen kullansana.
Kullanıyorum.
Aa, biri daha kullandı ya.
Ben yattım yere.
Nere? Nere?
Bilmiyorum, anlamadım ki. Aa soldaki soldaki. Soldaki sol, soldaki sağlam olan.
Oğlum adam. Nereden anlaşılıyor?
Ee, kırmızı gösteriyor sağlam olmayana.
Oğlum ya ben aldım da gözükmüyor şu an.
Bak büyük ihtimalle sol.
Varsa.
Büyük ihtimalle sol ama atlama.
Bence sağ.
Bence sol.
Ya yapabiliyor.
Aha. <laughs>
<laughs> Uzaylı adam şey yapıyor. <laughs> Ya şu mimi vallahi ya şeye koymazsam var ya.
Koyacağım koyacağım. <laughs> Ya. Hadi atlasın bir ama <laughs> sen atlama ama. Bak bence sağ. Aha! Hayır. Bak bence sol.
Ulan ben sana güvendim.
Bak bence sol. Ben de atlıyorum ha. Aa!
<laughs> Sana.
Abi ölmeseydim iyiydi be. Aa! Sen niye atlıyorsun ki?
Benim şeyim yoktu zaten. Kullanamıyordum.
Ya ben de kullanmıştım. Ama atladım yine de. Üç kişi kaldılar.
Neredesin?
Menüye mi döndün sen?
He.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Daha çok bu, bu tarz videolardan gelmesini istiyorsanız ee, Miraç'a
Aynen öyle.
e, abone olup like atmayı ve yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Fuck with them hoes, I don't fuck with them hoes.